yetmiş iki senesinde İstanbul'a gelmiştim. O zaman çocuktum. Pazar sohbetini İsmail Ağa Camisi'nde hatırlıyorum çocukken. Ve takıldık Efendi Hazretlerimizin peşine. O gün bugün ondan öğrendik dini celili İslam'ın nasıl yaşanması gerektiğini, nasıl Allah için fedakarlık yapılması gerektiğini ondan öğrendik. Meselenin sadece abdest alıp namaz kılmak olmadığını, ümmeti Muhammed'in hidayetine vesile olmak için çalışmak gerektiğini, emri bil maruf nehyanil münker yapmak gerektiğini, kız ve erkek medreseleri açmak suretiyle yeni yetişecek olan neslin Kur'an'la buluşmasını, sünnetle buluşmasını, İslam'ı sadece teori bir dini olarak değil, yaşanan bir din olarak, sadece zahiriyle değil, samimiyetiyle, ihlasıyla yaşanan bir din olması gerektiğini, günün şartlarına göre değil, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin öğrettiği şekilde yaşanması gerektiğini büyüklerden öğrendik. Şimdi kıymetli dostlar, şunu net bir şekilde paylaşayım. Sağda solda o hoca efendiyi, bu hoca efendiyi gözden düşürecek, gönüllerden düşürecek, değerini sıfırlayacak konuşmalar, çalışmalar olabilir. Bunlar doğru şeyler değillerdi. Son zamanlarda Efendi Hazretlerimizden sonra bir rabıta meselesi gündeme geldi. Bu rabıta sebebiyle ikiye bölündü insanlar. İkiye bölününce cemaat bu sefer karşılıklı atışmalar devam ediyor. Arada birileri de efendim itibar avına çıkıyor. Sen neredesin? Tarafını belirle. Ona göre ben de sana oklarımı atacağım diye böyle bir savaş alanına işi çeviriyorlar. Çok net bir şey söyleyeceğim size. Bakın kardeşler, ülkemizde, cemaatimizin içerisinde ve çevrede gerçekten ne kadar hoca efendi varsa hepsi saygındır. Ben kendime inanarak, samimi olarak söylüyorum. Ne kadar çevremde bu hizmette koşan hoca efendiler varsa bir araya gelelim, ben onların arasında sınıfta en geride olduğuma inanırım. Yok sen İbrahim Efendi'nin yanındasın, sen şu hoca efendinin yanındasın deyip hiçbirisini ben gözümde küçültemem ki. O da değerli, o da değerli. Bir farklı düşünce, bir farklı görüş o adamı nasıl sıfırlayabilir ki? Bir hoca efendi yetiştirmek, bir alim yetiştirmek kolay mı? Bir Abdülmetin Hoca Efendi yetiştirmeye kalksa toplum ne kadar zamanda yetiştirebilir? Bir Şehit Bayram Hoca Efendi yetiştirmeye kalksa ne kadar zamanda yetiştirebilir? Bir rahmetli şehit edilen Hızır Hoca Efendi yetiştirmeye kalksanız ne kadar zamanda yetişebilir? Ağaç mı yetiştiriyorsunuz? seksen milyon insan içerisinde kaç tane Abdülmetin Hoca Efendi var? seksen milyon insan içerisinde kaç tane İhsan Şenocak Hoca Efendi var? Kaç tane Recep Eryiğit Hoca Efendi var? Kaç tane Muhammed İslamoğlu var? Kaç tane yelkenci var?
Bunların her birisi bir değerdir. Bir yaftayla sildim seni, yok ettim seni denmez ki, doğru değildir ki. Bundan sadece şeytan memnun olur. Kim memnun olacak ya? Kıymetli dostlar, yetmişli yıllarda, yani yetmiş ikide gelmiştim, yetmiş beş yetmiş altılarda Efendi Hazretlerimize intisap ettim. O günden bugüne kadar dersimi yapmadığım gün hatırlamıyorum. Askerlik de dahil. Dersimi yapmadım, yani tasavvufta aldığım dersi yapmadığım gün hatırlamıyorum. Aksaklık olabilir, hakkını veremedim, yamuk yumuk yaptım. Ama dersimi kazaya bırakıp yapmadım hiç hatırlamıyorum. Bugün de dahil olmak üzere eğer tasavvufta bir rabıta varsa bu rabıtayı da Efendi Hazretlerimize yaptım ve de yapmaya da devam ediyorum. Ama şimdi ben kalkıp dersem ki Efendi Hazretlerimize rabıta yapmayanın arkasında namaz kılınmaz dersem ben o zaman yoldan çıkmış olmaz mı? Şimdi bana gelen bilgilere göre ben size söylüyorum. Vatandaş diyor ki efendim benim hanım diyor ki boşanalım. Niye boşanalım? Rabıta konusunda sen benim düşündüğüm gibi düşünmüyorsun. Allah Allah, Allah Allah. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hiç namaz kılmayan bir erkeğin beş vakit namazını kılan hanım sen namaz kılmıyorum, kılmıyorsun boşanalım demiyor da, hatta sen içki içiyorsun, kumar da oynuyorsun, boşanalım demiyor da, o da beş vakit namazını kılıyor, bu da beş vakit namazını kılıyor. Sen böyle bakıyorsun, öyleyse ayrılalım noktasına geliyorsa, düğün tarihini belirlemiş, düğün salonunu kiralamış ve da- davetiyelerini dağıtmış olan, evlenecek olan gençler. Aa, sen rabıta konusunda öyle düşünüyorsun, ben böyle düşünüyorum, düğünü iptal edelim diyorlarsa sizce bu abartı değil mi? Bir hoca efendinin arkasında namaz kılmak için bu konuyu da, yani rabıta konusunda hangi taraftasın sorusunu sormak bir abartı değil mi? Bu bizim birlikteliğimizi, kardeşlik duygumuzu yok etmez. Kime bunun faydası olur? Bir başka soru sorayım size. Diyelim ki gittik İsmail Ağa Camisi'ne. Baktık ki sabah namazında beş kişi var. Sevinir miyiz, ağlar mıyız? Gittik pazar sohbetinde Yavuz Selim'e, Efendi Hazretlerimizin dolup taştırdığı camiye gittik. Baktık ki elli kişi var sohbette, dolan cami, dışarıya doğru taşan camide elli kişi var. Üzülür müyüz, sevinir miyiz? Yani ne yaptığımızın farkında olmalıyız. İsmail Ağa çevresinde, Fatih çevresinde dolup taşan medreselerin boşaldığını, hocasız kaldığını, talebesiz kaldığını görsek buna sevinir miyiz? Kimin işine yarar bunlar? Anlatmak istediğim nokta burası. Şimdi sosyal medyada dedim ya, itibar avına çıkmış bazıları. Yani vurmak için, yermek için elinden gelen her türlü pisliği, affınıza sığınarak söylüyorum, yapanlar vardı. Kıymetli dostlar, bakınız ben değil, meşhur olan hocaların tamamı, meşhur olan hocaların tamamı değil, İmam Rabbani'nin kendisi, Efendi Hazretlerimizin kendisi birçok sohbet. İnsanların mesul olduğu şeriat, tarikat şeriatın yardımcısıdır. Hiçbir insan yarın ahirette tarikatten mesul olmayacak. Hiç tarikata intisap etmemiş olan insana Cenab-ı Hak gel bakayım kulum sen niye tarikata intisap etmedin der mi? Böyle bir şey yok. Bu benim sözüm değil. İmam Rabbani de bunu söylüyor. Bütün herkes bunu söylüyor.
Peki yüz, insanlar bundan mesul değiller. Yani farz mıdır, vacip midir? Değildir. Ama elbette tasavvuf insanı olgunlaştırıyor. Kemalata ermek, Allah'a yaklaşmak için güzel yollardır bunlar. Bu yolun içerisine girdiğin zaman uyman gereken şeyler vardır elbette. Ama bunları beş vakit namazı kılmak gibi farz dersek, bunu yapmayan insan yoldan çıkmıştır, arkasında namaz kılınmaz, farklı düşünüyorsa dersek, ya ehlel kitabı la tağlu fi dinikum. Ey ehli kitap, dininizde ileri gitmeyin. İsa Aleyhisselam'ı sevenler ne zaman ileri gittiler? İsa Allah'ın oğludur dedikleri zaman ileri gitmiş oldular. Değil mi? İsa Allah'ın kuludur, elçisidir diyenler yanlış yapmadılar. İsa Allah'ın oğludur, o da bir ilahtır dedikleri zaman haddi aşmış oldular. Dolayısıyla kıymetli dostlar, bir insan, çok net bir şekilde söylüyorum, yanlış anlaşılmayacak şekilde net ifade etmeye çalışıyorum. Diyelim ki Mehmet Zahid Kotku Hazretlerine rabıta yapmıştır. Bir tanesi de Esat Coşan Hoca Efendi'ye rabıta yapmıştır. Birisi Mahmud Efendi Hazretlerine yapmıştır. Birisi gönlünde başkasını düşünmüştür. Yani biz bunları şimdi teraziye koyup da sen şusun ben busun demek doğru olabilir mi? Bir şey ifade ettim ben size. yetmişli yıllarda ben bu yola girdim. Bugün bile sabah kalktığımda yine yaptığım vazifede Efendi Hazretlerimize yapılması gerekeni yapmışım. Ama ben bunu söylerken aşırılığa gidip de başka tür, türlü düşünen insan şudur, budur, arkasına gitmeyin, şudur, dinden çıkmıştır, imandan. Böyle bir şey söyleyemem. Söylenmesi de asla doğru olmaz. Yani Gazze'de kardeşlerimiz öldürürken, bizim düşman cephemiz belliyken, arkasında namaz kıldığım, hizmetinden istifade ettiğim birçok çocukların imanla, Kur'an'la buluşmasına vesile olan hoca efendileri de düşman kabul etmeye kalkarsam şeytandan başka kimin işine yarar bu? Falanca hoca efendi benim gibi düşünmüyor. Alın talebelerinizi o hoca efendiden desem ben. Ve de talebelerini alsalar. Bakın dostlar, yıllardır ben eğitimle uğraşıyorum. Aramızda değerli hoca efendiler var. Hafızlık yaptıran, ders okutan hoca efendiler var. Bir talebeyi bir kurstan değil, bu hocadan alıp bir başka hocaya verdiğin zaman bile geriler. Yeni versiyon onu değiştirir. Bir kurstan alıp başka bir kursa verdiğin zaman daha fazla etkilenir. Bir de bir yerden aldığın zaman koyacağın yer belli mi? Daha mı başarılı olacak? Belki ortada kalacak. İlimden de soğuyacak, irfandan da soğuyacak. Daha mı iyi olacak? Medreselerimizde okutulan nedir? Kitaptır, sünnettir, hadistir, tefsirdir, fıkıhtır. Bunlarda bir problem yok ki ya. Son olarak şunu söyleyip bunu geçiyorum. Maksadımız büyük bir mirasa kondu. Yani altmış yıllık, yetmiş yıllık Efendi Hazretlerimizin çalıştığı, çalıştığı, çabaladığı kız ve erkek medreseleriyle, vaazlarıyla, sohbetleriyle oluşturduğu manevi bir derya oldu. Türkiye'nin çehresini değiştiren bir derya oldu. Birileri bunu nazar etti.
Son cenazede Efendi Hazretlerimizin cenazesindeki o milyonları aşan, aşan kalabalık birilerini çatlattı. Bunları nasıl bölebiliriz? Evvela beklediler, onu da söyleyeyim. İki sene beklediler. Neyi beklediler biliyor musun? Bu da çok değerli hocalar var. Bunların her birisi kalkar ben şeyhim der. Dolayısıyla bunlar ona bölünürler, yirmiye bölünürler. Gerçekten çok hocalar var. Beklediler, beklediler. <laughs> Baktılar ki kimsenin sesi çıkmıyor. Ben şeyhim diyen kimse yok. Kendiliğinden bölünmeyince bu sefer farklı versiyonlar devreye girdi. O oldu, bu oldu. Kim kâr eder buradan? Sizce şeriat, sizce tarikat, sizce tasavvuf buradan kârlı mı çıkar? Kârlı çıkmaz. Ben net ifade ediyorum. Hangi hoca efendi olursa olsun, Yelkenci Hoca Efendi, İslamoğlu Hoca Efendi, Recep Eryiğit Hoca Efendi, Nedim Hoca Efendi, hangisinin sohbet cemaati azalırsa ben üzülürüm gerçekten. Çünkü o sohbet cemaati azaldığı zaman ne olmuş oluyor? İstifade eden insanlar azalıyor. Bu sefer şeytanın cemaati çoğalmış oluyor. Cenab-ı Hak bu fitneyi izale eylesin. Gerçekten ilim ve irfan sahibi olan, istikamet üzere olan ulemanın değerini bilmeyi, onlardan hakkıyla istifade edebilmeyi de millet olarak bizlere Rabbim nasip eylesin. Bu tazimle aziz Hakk'a gidelim, cemali ve kemale seyir edelim diyor Büyük Şeyh Efendi Mustafa İsmet Garibullah.